Evet, bir masa verilmiş. Masanın uzunluğu bir metreden fazla, iki metreden az diyor. Bakın masaya şekil birde on beş santimlik kasalar konulmuş ve gördüğünüz gibi sekiz santim dışarıda kalmış kasa. Ee, şekil ikide yirmi dört santimlik kasalar konulmuş. Son kasa konulduktan sonra da on altı santimlik bir boşluk kalmış. Şimdi bu tarz sorularda ne yapacağız? Arkadaşlar masayı hayali olarak uzatalım. Ne kadar uzatalım? Mesela eğer şekil bire baktığımızda masayı sekiz santim hayali olarak uzatırsak bu şunu söyleyebiliriz. Eğer masa sekiz santim uzun olsaydı bu masa on beşin katı olurdu. Tamam, sekiz santim uzattık masayı. Bakın masayı sekiz santim uzattık. Buradan da uzattık sekiz santim. O zaman bakın burası ne oldu? on altı, sekiz daha yirmi dört. Yani buraya bir kasa daha girer. Yani dolayısıyla sekiz santim uzattığımızda şöyle bir şeyle karşılaşıyoruz. Hem on beşin hem de yirmi dördün ortak katı bu. Ama sekiz santim uzatılmış hali. Arkadaşlar on beşi ve yirmi dördün ekokunu hesaplıyorum. üçe bölüyorum beş, yirmi dördü üçe böldüm sekiz, beşe böldüm bir, sekiz, ikiye böldüm dört, ikiye böldüm iki, ikiye böldüm bir. Hepsini çarptığımda yüz yirmi buluyorum. yüz yirmi olabilir, iki yüz kırk olabilir ama bana ne demiş? Masanın uzunluğu ile ilgili bir metreden fazla, iki metreden az demiş. yüz yirmi uygun benim için. Yani demek ki bu masanın sekiz santim uzatılmış hali yüz yirmidir. Şimdi yüz yirmiden sekiz çıkartıyorum arkadaşlar. Ben çünkü hayali olarak uzatmıştım. yüz on iki çıkıyor. Diyor ki buna göre aşağıdaki kasalardan hangisi yukarıdaki kasalar gibi yan yana boşluk kalmayacak şekilde konulduğunda ilk ve son kasa köşeleri masanın köşesiyle aynı hizada olur demiş. Yani yüz on iki kaça bölünüyor? Ona bakacağım. yüz on iki on beşe, on sekize, yirmi bire ve yirmi sekize hangisine bölünür? Arkadaşlar yüz on iki yirmi sekize bölünür. Bakın yüz on ikide yirmi sekiz kaç defa? E, dört defa desek sekiz kere dört otuz iki, dört kere iki sekiz, dokuz, on, on bir. Evet, tam olarak bölündü. Demek ki cevabımız burada bizim Denizli.